Metropol Eğitim Kurumları konu anlatımlı ders videolarına tekrar hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber türev alma kurallarını işlemeye başlayacağız. Türev alma kurallarıyla dersimize devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, on bir tane türev alma kuralımız var. Bu kurallar bize türev sorularında türevin tanımına göre daha hızlı ve daha pratik çözüm yöntemleri sunacaktır. on bir kuralın birincisi sabit fonksiyonun türevidir. Peki sabit fonksiyon nedir? Türev konusunda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Kısaca buna bir değinelim. Elimizde bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyon fx fonksiyonu. Fx fonksiyonunun değişkeni x'tir. Yani türev alınacaksa x'e göre alınması gerekir. Eğer fx'in eşitinde fx'in eşitinde x'e bağlı olmayan bir c reel sayısı var ise, bir c reel sayısı var ise bu fonksiyon sabit fonksiyondur. Sabitin türevi, sabitin türevi sıfıra eşittir. Sevgili arkadaşlar, üçüncü ve dördüncü örneğimizde, üçüncü ve dördüncü örneğimizde sabit fonksiyonla ilgili soruları inceleyeceğiz. Üçüncü örneğimizde fx eşittir üç ise f türev x nedir sorusu var. Yani fonksiyonun bizden x'e göre türevinin alınması isteniyor. Yalnız fx'in eşitinde x'e bağlı bir değer yok. Fx üçe eşit. üç nedir? üç bir reel sayıdır. üç eğer bir reel sayı ise fx fonksiyonu sabit bir fonksiyondur ve dolayısıyla türevi, türevi sıfıra eşit olacaktır. Dördüncü örneğimizde ise fx eşittir iki artı beş olarak verilmiş. F türev x bizden isteniliyor. Yine fonksiyonun x'e göre türevi isteniliyor. Ve fonksiyonda yine x'e bağlı bir değer yok, a'ya bağlı değerler var. Dolayısıyla bu fonksiyonda sabit bir fonksiyondur. Sabit fonksiyon olduğu için türevi sıfıra eşittir. Sabit fonksiyonla ilgili anlatacaklarımız bunlardır. Şimdi ikinci ve üçüncü örnek kuralımızda dersimize devam edelim. Sevgili arkadaşlar, ikinci kuralımız, ikinci türev alma kuralımız aslında türev dendiğinde herkesin aklına gelmesi gereken ilk kuraldır. Temel kuraldır, ana kuraldır. Peki bu kural bize ne diyor? Bu kural bize diyor ki n bir reel sayı olmak üzere fx eşittir x üzeri n ise f türev x eşittir n çarpı x üzeri n eksi birdir. Yani elimizde bir fx fonksiyonu var. Bu fonksiyon x'e bağlı, x üzeri n Ve bizim bunun türevini almamız istenirse f türev x verilen ifadedeki x'in kuvveti olan n'i çarpım olarak başa getiriyorum. Kuvveti bir azaltarak yazıyorum. Fx x üzeri n ise f türev x n çarpı x üzeri n eksi bir'dir. Üçüncü kuralda ise, üçüncü kuralda ise ikinci kuralın, ikinci kuralda verilen ifadenin bir sabitle çarpıldıktan sonra türevinin nasıl alınacağı söyleniyor. Kuralımız fx eşittir a çarpı x üzeri n ise a çarpı x üzeri n ise f türev x eşittir a çarpı n çarpı x üzeri n eksi bir şeklinde ifade edilir diyor. Biz bu ifadenin n çarpı x üzeri n eksi bir kısmını ikinci kuralımızda nasıl olduğunu, nasıl ortaya çıktığını anlatmıştık. Şimdi örnek beş ve örnek altıda ikinci ve üçüncü kuralla ilgili sorularımız var. Bu soruları beraber çözelim. Beşinci örneğimiz fx eşittir x küp ise f türev x nedir sorusu. Şimdi bize verilen bir fx fonksiyonu var. Bu fonksiyon x küpe eşit. Ben bu ifadenin türevini alacağım. F türev x, f türev x. Öncelikle x'in kuvveti olan üçü çarpan olarak başa getiriyorum. Daha sonra x'in kuvveti olan üçü bir azaltıp ikiyi buluyorum. Fx x küp ise f türev x üç çarpı x karedir. Altıncı örneğimizde fx dört çarpı x üzeri beş olarak verilmiş ve bizden f türev bir isteniliyor. Öncelikle ben f türev x'i bulacağım. F türev x'i bulduktan sonra da x görmüş olduğum yere bir yazarak sorumuzu cevaplamış olacağız. Fx dört çarpı x üzeri beş ise bu fonksiyonun türevi yani f türev x eşittir dört çarpı sabit çarpan duruyor. X'in kuvveti olan beşi çarpan olarak aşağı indirdim. dört çarpı beş çarpı kuvveti bir azaltarak yazıyorum. X üzeri dörttür. İfadeyi düzenliyorum. İfade düzenlendiğinde yirmi çarpı x üzeri dört elde edilir. Bu ifadede x gördüğüm yere artık bir yazarak sorunun cevabını buluyorum. yirmi çarpı birin dördüncü kuvvetidir. Bu da yirmiye eşittir. Sevgili arkadaşlar, derse dördüncü kuralımla devam ediyorum. Dördüncü kuralımız, dördüncü kuralımız toplam ve fark şeklinde verilen ifadenin, ifadelerin türevidir. Elimizde iki veyahut da daha fazla fonksiyonun toplam ve farkının türevi olsun. Biz bu ifadelerin türevini alacaksak fonksiyonların ayrı ayrı türevlerini alıp toplam ve fark şeklinde yazabiliriz. Burada dördüncü kural bize fx ile gx'in toplam ve farkının Türevinin, türevinin f'in türeviyle g'nin türevinin toplam ve fark şeklinde yazılmış hali olarak veriliyor. Şimdi örnek yedi ve örnek sekizde dördüncü kuralımızla ilgili sorularımızı çözelim. Örnek yedide fx fonksiyonu iki x küp eksi beş x kare artı dört x ve artı dört x eksi yedi olarak bize verilmiş. Sevgili arkadaşlar, fx'in eşitindeki iki x küpü, dört x kareyi, beş x kareyi, dört x'i ve eksi yediyi farklı birer fonksiyon olarak düşünebilirsiniz. Eğer biz bunları farklı birer fonksiyon olarak düşünürsek f türev x dediğimiz, f türev x dediğimiz ifade bu bize verilen iki x küp eksi beş x kare artı dört x eksi yedinin ayrı ayrı türevlerinin alınmış halidir. iki x küpün türevini alıyorum. iki çarpı üç çarpı x üzeri iki. Eksi beş x karenin türevini alıyorum. beş çarpı iki çarpı x üzeri bir. Artı dört x'in türevini alıyorum. dört çarpı bir çarpı x üzeri sıfır. Ve son olarak eksi yedi yani sabit fonksiyonun türevini alıyorum. sıfırdır. Şimdi bu bulmuş olduğumuz ifadeyi düzenleyelim. F türev x altı x kare eksi on x artı dört. Bu da benden istenilen sorunun cevabıdır. Şimdi sekizinci örneğimizde derse devam edelim. sekizinci örneğimiz bize verilen fx fonksiyonunun türevinin bir noktasındaki değerinin beş olduğunu sor-, söylüyor ve bizden fx'teki bilinmeyeni yani a'yı istiyor. Fx fonksiyonu ax kare eksi üç x artı bire eşit. Önce benim f türev x'i bulmam gerekiyor. F türev x'i buluyorum. F türev x eşittir, eşittir a çarpı iki çarpı x üzeri bir eksi üç çarpı bir çarpı x üzeri sıfır artı bir sabit olduğu için türevi sıfıra eşittir. Verilen ifadeyi düzenlediğimde yani f türev x eşittir iki a x eksi üç sonucuna ulaşacağım. Soru bana bilgi olarak, bilgi olarak diyor ki sen türevde x gördüğün yere bir yazarsan beş sonucunu bulacaksın diyor. Şimdi de türevde x gördüğüm yere bir yazıyorum. Yani f türev bir eşittir iki çarpı a çarpı bir eksi üç eşittir beş olacak. Buradan a'nın değerini buluyorum. A'nın değeri dörde eşit olacak.